Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün takipçimle Piper vs atıyorum Mor Cennet'te. Evet. Hadi son bir tane daha vursam. Nereye vurdum ben? Neyse. Hop, olmadı. Bir falsolu gene olmadı. Öldürecek galiba beni. Hop, öldürdüm. Şu an 2-1 skor. Emojiyi de yaptık tabi. Hop vurdu. Bir tane vurdu. Şu an bir tane daha vursa öldüm. Aha, bir tane daha vurdu. Ölmedim. Evet, oyunun hilesini buldum. Oha. Neyse, 4-2, sıkıntı yok. Geri çevirebilirim. Bu maç kesin bende de, neyse. Neredesin lan? Ha, burada. Bir tane falsolu. Hop lan, nasıl ölmedi? Bir tane vursam şimdi kesin ölür. Bir tane daha falsolu vurdum. İşte bu. 5-4. Güzel geri çevirdim. Şimdi biraz kaçalım. Kaçıyoruz. Pustuk. Hop. Vuramadım. Hop. Bir tane vurdum. Bir tane daha vursam öldü. Zıpladım, öldü. Lan nasıl ölmedi? Lan nasıl? Tamam, işte bu. İşte bu, çok iyi. Şimdi üzüldüm. Seni öldürdüğüme üzüldüm arkadaşım. Öldürdüm bu arada kesin. Hadi. Oha lan lan lan. Hayır. Abi oha ya oğlum, çok şanslı lan. Var ya, o şans bende olacak. Oha. Son saniyede. Abi nasıl ya? Neyse. Evet arkadaşlar, siz de vs atmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yoruma ben yazanlarla vs atıyorum. Evet, görüşürüz. Sen de iyi, çok iyi oynadın kardeşim. Teşekkürler kankam. Evet, görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.